Ve yurda dönelim sevgili seyirciler. Emekliler maaşlarına ara zam yapılmasını beklerken iktidar zam için 2024 yılını işaret etti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklilere seslendi. Kasım ayında tek seferlik 5 bin lira ödeme yapılacağını açıkladı.
Emeklilerimize bir defaya mahsus olmak üzere 5000 Türk lirası ödeme yapmayı kararlaştırdık.
5 bin lirayı böyle çok büyük bir para olarak da kimse görmesin. 5 bin lirayla ancak 500 tane simit alıyorsunuz. Eğer kahveye gidip çay içecekseniz 330 tane çay parası. Başka da bir şey değil.
Emekliler maaşlarına zam beklerken iktidar tek seferlik 5 bin lira ödeneceğini açıkladı. Üstelik tüm emeklilere ödenmeyecek. Çalışan emekliler düzenlemenin dışında tutulacak.
Hem emekli olup hem de fiilen çalışmaya devam eden emeklilerimizi bu düzenlemenin dışında bırakıyoruz.
Çalışan emekliye vermeyeceğiz. İlk kez bizim tarihimizde emeklilerde ayrımcılığa tabi tutuldu. Çalışan emekli, çalışmayan emekli.
Bütçemize toplam maliyeti 61 milyar lirayı geçen bu ödemeler Kasım ayının ilk yazısı itibariyle emeklilerimizin hesabına yatırılmış olacaktır.
Ramazan ve Kurban bayramlarında birer maaş alsınlar diye verdiğim mücadele sonunda bir noktaya geldi. Yine ısrar ettik ya, emekliler geçinemiyorlar. Emekli Derneği'ni ziyaret ettiğim zaman cebimden 200 lirayı çıkardım. Bu 200 lirayla ancak siz 20 simit alabiliyorsunuz. 20 simit. En büyük banknot düşünebiliyor musunuz? 20 simit alabiliyorsunuz. Paranın değeri bu kadar düştü.
En düşük emekli maaşı 7.500 lira. Emeklinin beklentisi taban maaşına zam yapılmasıydı. Ancak hem kamuoyunun hem de muhalefetin baskısına rağmen iktidar zam için kapıları kapatmıştı. Son çareyi tek seferlik ödemede bulan Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli maaşına zam için yılbaşını işaret etti.
Yılbaşında emeklilerimizin durumunu tekrar gözden geçirecek. İnşallah o zaman da her türlü fedakarlığı sergileyeceğiz.
Emeklilerin bırakın yılbaşını ay başına kadar bekleyecek ne takatleri ne de sabırlarının kalmadığı aşikardır. 7500 lirayla bir ay geçinebilmenin mümkün olmadığını bizler de iktidarda çok iyi biliyor. Erdoğan sürekli emeklileri enflasyon ezdirmeyeceğiz diyor, ancak emeklileri açlık sınırının altında bir ücrete mahkum ediyor.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında emekli maaşına zam yapılmamasına tepki gösterdi.
Emekli niye çalışıyor? Hangi gerekçeyle çalışıyor? Yeteri kadar aylık vermiyorsun. Bu adam perişan vaziyette. Çalışanı cezalandıran bir modeli inşa ettiler şimdi. Çalışır, üretir, alın teri döker, kazanır, vergisini, sigorta primini öder. Ey devlet, benim ödediğim sigorta primini çalıştır. Emekli olduğumda da benim hak ettiğim aylığı bana ver der. Ama emekli olduğu zaman emekli sefalet aylığına mahkum edilir. Türkiye'de maalesef budur.